Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyun manyağı videosuyla da karşınızdayız. Bugün Garry's Mod'da mod tanıtımı çekiyoruz. Kastı. Kasma. Çok pis kastı. Neyse. Biraz geçti. Evet arkadaşlar, bugün tanıtacağımız mod Pill Pack diye bir şey. Benim adı şurada gördüğünüz şey. Bakın şurada. Bir arkadaşlar bir şey göstereceğim. Bayağı bir silah var. Bayağı bir şey yüklemiştim. Abi bir dakika. Punch, Pill Pack Weapons. Oo, bunlar da gelmiş. Neyse arkadaşlar. Bugün tanıtacağım mod Half-Life 2. Aa, bunlar gelmiş. Bunları yüklemiştim. Hey, gelmiş. Tamam. Bugün tanıtacağım bok dedim. <laughs> Neyse, bugün tanıtacağım şey Half-Life 2 Pill Pack. Yani Half-Life'deki karakterlere dönüşme. Gördüğünüz gibi şöyle en baştan başlayalım. Activision. Bu ne lan böyle? Aşağıda kendi canını görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle saldırıyor. Sağ yapınca da sağ koluyla. Şöyle saldırıyor. Uçabiliyor. İnebiliyor. Bunun pek fazla bir özelliği yok. V'ye basınca yeniden kendinize dönüyorsunuz böyle. Eğer Steam Workshop'a pil yazarsanız direkt çıkar bu. İkincisi Antlion. Böyle örümcek gibi bir şey. Şöyle koşarsınız ya, kasıyor ya. Şöyle koşarsanız böyle. Ve bakın şöyle saldırıyor. Sağ tık yapınca da o ne yapıyor lan? Ne oldu lan? Ben sağ tık yapınca şöyle koşmaya başlıyor, ağzı açık. Siz durun diye şöyle bir görünüşü var. Göstermeye çalışayım. İkincisi buydu. Üçüncüsü bu da örümceğe benziyor. Bu nasıl bir gazıcıdır lan? Dendili. Zıplayamıyor bu. Bu böyle sağ tık yapınca bu da koşmaya başlıyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. İkinci de buydu. Şimdi diğerine geçelim. Buna dönüşemiyorum. Çünkü arkadaşlar bu zombi çoğunuz biliyorsunuzdur. Şöyle hani tavanda duruyor ya. Burada dönüşebilir miyim? Bakın dönüştüm. Tavandayım. Çünkü tavan olmadan dönüşemem buna. Şöyle sol tık yapınca böyle bir şey yolluyor. Sağ tık yapınca da geri çekiyor. Bu zombiyi Half-Life'dan biliyorsunuzdur. Altına adam gelince onu kendine çekiyor. Şuraya bir NPC çıkartsam aslında. Onu da bir denesem. Kombine değil de. Şurada. Mesela şunu. Kastı.
Nerede? Hani çıkmadı. Neyse. Bu da böyle. Oo, tavanda çıktım ve hareket edemiyorum. Süper. Neyse şöyle. Bir diğeri daha oydu. Niye Citizen çıkartayım? Niye böyle kastı hiç bilmiyorum. Neyse. City Scanner. Arkadaşlar bu Half-Life'da şehirlerde dolaşıyor bunlar. Hani siz AC'siniz ya. Sizi böyle arıyor bunlar ya da bakın fotoğraf çekiyor böyle. Sol tık yapınca bakın. Fotoğraf sesi geliyor. Böyle fotoğrafınızı çekiyor. Ondan sonra merkezi yolluyor. Onun adamlar da sizi yakalıyor. Bunlar da işte güvenlik gibi bir şey. Ama saldırmıyorlar işte. Sadece çekiyorlar. Ve bunları yakalamak cidden zor. Bir de uçuyorlar ya. Bir de küçükler hemen. Her taraftan sizi görebiliyorlar ama 30 canı var. Yani tek atımlık. Neyse. Bir diğeri Claw Scanner. Bu ne? Bu da herhalde AC'lerin. Aynen. Şu Alyx falan var ya. Half-Life 2 oynayanlar bilir. Bizim olduğumuz karakterlerin scanner'ı da bu. Onun kamerası. İşte böyle. Ya benim tahminim. Ya bunu da duvarda kullanmamız gerekiyor. Duvar şöyle yan, bu yan duvarda. Şuraya yaslan. Niye olmuyor lan? Neyse olmuyor bu. Kullanamıyorum. Başka? Bunu da kullanamıyorum. Neyse. Kombine dropship. Bu ne? Oha. Bu bir şey yapmıyor. Bir şey yapmıyor lan. Bu sadece uçuyor. Şöyle bakayım. Çok garip bir görünümü var. Sadece uçuyor. Hiçbir şey yapmıyor. Neyse bundan da çıkalım. Oo. Şöyle, şimdi bir diğeri kombine elite. Şu an kötülerdeki adam. İşte şöyle durabiliyorsunuz. Şöyle eğilebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. Ben şimdi kombineye dönüştüm ya. Bakın bir kötü bana saldırmıyor. Ya bunu spy gibi bir şey düşünün. Başka bir karaktere dönüşüyorsunuz. Ateş ettiğinizde de kılığınız gitmiyor. Böyle bir şey işte. Şunu öldürelim. Oo, tek attım. Ama kastığı için tabi göremediniz. Neyse. Ya çok kasıyor ya. Neyse. Aa, daha var lan. Daha. Oha, bir sürü var. Daha 5 dakika olmuş ama. Neyse. Bu ne? Bu ne lan? Oo, taramalı bu. Taret. Herhalde. Otomatik taret bu herhalde.
O böyle zıplıyor. Ama canımız gidiyor zıplayınca. Uçuyor. Tamam neyse. Gunship. Bunu da ship işte arkadaşlar. Böyle ateş ediyor. Sağ tık yapınca da lazer yolluyor. Vay anasını. Arkasında pervane var bakın görüyor. Bunlar aslında uzaylılar arkadaşlar. Yani bunlar robot değil. Bunlar uzaylı ama o kombineler işte kötü adamlar bunlara makine ekliyor. Ve kendi taraflarına çekiyorlar. Hipnotize gibi bir şeyle. Bunlara makine ekliyorlar ve güçlendiriyorlar. Normalde bu uzaylı uçamıyor herhalde bildiğim kadarıyla. Buna bazı şeyler ekliyorlar. Ondan sonra kombine shotgun'dır. Bu da diğerleri gibi arkadaşlar. Şu insanları göstermeyeceğim. Onlarda bir şey yok zaten. Ateş. Bu ne? Bu ne lan? Aa, saati. Bak arkadaşlar ilk başta ateş edemiyorsunuz. Sonra sağ tık yapıyorsunuz. Alarm çalıyor, ateş edebiliyorsunuz böyle. Brrrr. Tamam neyse. Ondan sonra crab. Bunu hiç bilmiyorum. Bu da ateş ediyor. Sağ tık yapınca bir şey yapmıyor. Bu da böyle bir karakter işte. Bu da uzaylı. Ama bakın arkasında bir şey, makineler falan var. Hem bir uzaylı taramalı ne gezer. Mantıklı oldu. Crow. Yeah. Arkadaşlar karga olduk. Şöyle space miydi? Evet, space'e basılı tutunca böyle uçuyor ve kasıyor. Cidden şöyle. Böyle space'i çektiğiniz, CTRL yaptığınızda inişe geçiyorsunuz ve böyle işte bir karga oluyorsunuz. Ve koşabiliyorsunuz. Zaten nasıl koşuyor? Dındırırın. Kargalar böyle koşar. Tabii kasıştan dolayı gözükmüyor. Karga. Heh, tamam şimdi gözük. Kargalar böyle koşar. Bir dakika. Ayarlar. Mouse değil abi. Video. Burada nerede? Bu da değil. Neyse. Şimdi diğer karakterimizi şöyle inelim aşağıya. Bir dakika arkadaşlar. Bir de şurada bir şey göstereceğim. Map'in adı Free Space 09. Eğer beğenirseniz Steam Workshop'a Free Space 09 yazarak bu map'i indirip bu map'te oynayabilirsiniz Garry's Mod'da. Şimdi diğerine Dog. Bu da hepsi Half-Life'dan ya. Bu da o Alyx dediğimiz, yani onun evcil robotu gibi bir şey. Bu da iyiler tarafında. İçinde Gravity Gun var bunun. İçine Gravity Gun takmışlar. Bu da saldırabiliyor elektrikle. Yani şöyle koşuyor. Bunu çöplükten buldukları şeylerle yapmışlar. Yani benim anladığım kadarıyla.
Çünkü bakın sol kolu değişik, sağ kolu, sol ayak değişik, sağ ayak değişik. Hiç simetri yok. Neyse. Herhalde kafasını da şu scanner var ya hani kamera, ona benziyor. Ondan yapmışlar bence. Onu yakalayıp. Şimdi 3 tane zombi. Fast head crab. Bu nasıl saldırıyor? Bu şekilde saldırmıyor. Oo, üzerine atlıyoruz. Şöyle bir tane NPC çıkıp. Oo, ses çıkartıyor. Bir tane NPC çıkarsam. Kombineli. Hiçbir şey. Bir şey yapmıyor. Neyse. Diğeri Pilse geri gel. Diğeri Fast Zombie. Bunun neresi fast lan? Ha, shift'e basınca. Oha. Hayvan gibi koşuyor. Neyse, diğeri Fat Zombie Torso. Alt tarafı olmayan hızlı zombi. Woohoo! Woohoo! Alt tarafı olmayan bir zombiyiz biz. Alt tarafı yok. Ama koşabiliyor. Woohoo! Çok güzel lan. Az zıplayamıyoruz. Ama mantıklı, alt tarafımız yok çünkü. Neyse, diğeri bu ne? Female Citizen. Bunun hiçbir özelliği yok. Evet aynen, bunların da hiçbir özelliği yok. Medic. Female Medic. Bunun elinde SMC var. Ha, insanları göstermeyecek ama insanlarda gösterilecek bir şey yok. Headcrab. Headcrab. Bu da işte adamların üstüne atlıyor. Şöyle zıplıyor, adamların kafasının oraya yerleşiyor, onlar da zombi yapıyor. Bakarsanız çünkü dikkat ederseniz bütün zombilerin kafasında bundan var. Ama bunu ayırabiliyorsunuz. Ayırsanız bile ama yine de. Ha, bir de şunu anladım. Zombilerle şu kombineler, şu kötüler işbirliği yapmıyor. Onu anladım. Bakın çünkü bize... Lan öleceğim. Aa, öldüm. Lan öldürdü beni. Ha, cesedimiz burada. Onu taşıyabiliyorum. Ha, kayboldu. <laughs> Kendimi taşıdım. Aman tanrım. Kasış bu kadardır. Headcrab bunu da gösterdim. Hunter Copper. Bu da arkadaşlar Half-Life'daki saldırılara giden helikopter. Bildiğim kadarıyla söylüyorum. Ben tam kesin değil. Sol tık yapınca şöyle ateş ediyor. Taramalı. Da uzaylı değil. Onu söyleyeyim. Bu direkt helikopter. İçinde adam var ama içinde adam gözükmüyor. Güzel. Ve sağ tık yapınca da şöyle bomba bırakıyor. Bombalar. Bombalar. Bakın patlıyorlar. Süreli bomba bunlar. İzlemeden patlıyorlar. Bomba bırakıyoruz. Anlayan anladı. <laughs> Şöyle herhalde ona vurunca patlıyor. Bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Ona vurunca patlaması gerek. Evet aynen, ona vurunca da patlıyor.
Mantıklı düşünürsek zaten bir şu karakteri suda göstermem gerekiyor. Çünkü bu şimdi göstereceğim karakter su canlısı. Su dışında hareket edemiyoruz. Bakın. Hop. Bakın şöyle bu suda yaşıyor. Şöyle saldırıyor ayaklarıyla. Zaten eli yok bunun. Bakın arkadaşlar şimdi karaya çıktım ve canım gitmeye başladı. Aynı zamanda tepe olduğu için buradan aşağı inebiliyorum. Heh, tamam. Suya girince ama canımız çoğalmıyor. Neyse. Bir sonraki bunlar insan zaten. Manhak. Bu da gizli yerlerde duruyor herhalde. Şöyle saldırıyor. Bakın dönen bir tane testere var. Şöyle açıyor, geliyor, yapışıyor adama, kesiyor, biçiyor. Bu kadar. Fazla bir şey yok. Mortar. Bu ne lan? Ay. Oha. Bu bomba yolluyor. Saatlik yapınca bir şey yapmıyor. Uçabiliyor mu? Bu uçamıyor. Hovercraft gibi arkadaşlar. Yere değmiyor ama uçamıyor da. Neyse. Bu insanları göstermeyecektim. Onlarda fazla özellik yok. Pigeon, güvercin. Bunlar da kuş işte arkadaşlar. Daha yeni gösterdiğim karga. Değişik özelliği sadece skin'i değişik, yani görünüşü. Bir de şu Seagull var. Bunu da göstereyim hemen. Bir daha göstereyim. Bu da martı. Böyle. Bunun da ekstra bir özelliği yok. O da skin değişik sadece. Ha, seslerini unuttum ya ben. Bana ses çıkartıyor sol tık yapınca. Sağ tık yapınca da yerden bir şey yiyormuş gibi gözüküyor. Seagull'a gel. Bakın ses çıkartıyor. Sağ tık yapınca. Bunda sağ tık yapınca bir şey olmuyor. Bir de şu şeydeki karga. Bakın. Sağ tık yapınca bu da yerden bir şey alıyor. Her neyse. Şimdi bunda kaldık. Potion. Oo, bu daha güçlü headcrab. Aa, gördünüz mü? Space'e basınca ilk baş şöyle bir hareket yapıyor. Ondan sonra zıplıyor. Ondan sonra ne var? Potion zombie. Bu da oha. Üzerindeki potion'lu şeyler yüzünden. Bakın şöyle saldırabiliyor. Sağ tık yapınca şöyle. Aa, bundan fırlatıyor sağ tık yapınca. Anladım. Ben bunu nasıl öldüreceğim? Onu öldürmem gerek. Geber. Oh. Son anda. Yani sonraki ne? Roller Mine. Bunda arkadaşlar bunlar böyle size saldırıyor direkt. Bunlar robot.
Şöyle sol tık yapınca şöyle açılıyor. Size elektrik veriyor. Half-Life Episode 1'da bunlar size saldırırken Gravity Gun'la alıyorsunuz elinize. Alyx'e götürüyorsunuz. Alyx bunları sizden yapıyor. Ya, turuncu o, bu mavi ya. Alyx bunları turuncu yapıyor. Sizin tarafınıza geçiyor. Sonraki Stalker. Bunlar da Half-Life'daki kötüler tarafında. Siz onlara bulaşmadıkça size saldırmıyorlar. Ama bunlar da normalde insan. Ama kötü adam işte bunlara bir şey yapıyor. Hiç susamadan, acıkmadan yıllar, ömür boyu çalışabiliyorlar. Bunlar hiç acıkmıyor. Ve kafalarında şöyle bir lazer var. Tam kafalarının ortasında. Herhalde Half-Life 2'nin birinci oyununda eğer sonunda bizim karakterimiz de bunlardan birine dönüşmek üzereyken kurtuluyor. Ve böyle. Buradan da Half-Life 2'yi de anlatıyorum bayağı. Bu Strider. Bu da kötülerden uzaylı yine bu. Oha, ne oldu lan? Ne oldu lan? Abi in. Ben aşağı inmek istiyorum. Strider işte bir zıplıyor. Uçuyor. Geri de inmiyor aşağı. Şimdi Strider şöyle. Bu da sol tık yapınca tarıyor. Brrr. Sağ tık yapınca şöyle bir tane lazer yolluyor. Bunda sakın space'e basmayın. Zıplıyor, bir daha da inmiyor. Çok zor inersiniz. Bu çok yavaş koşuyor. Yani şöyle. Ya buna bir yeri var. Hassas bir yeri. Oraya 7 defa vurduğunuzda ölüyor. Ama sürekli aynı yerde durmadığı için. Ya, şu kafa hareket ediyor böyle. Kafa oynuyor. Neyse. Diğeri Hacker. O insanları geçelim. Vortigaunt bu. Bu bakın şöyle internet elektrik veriyor. Ha bir de tepik atıyor. Ha, yumrukta tepik atıyor bakın. <laughs> Neyse. Bir de bunun slavesi var. Bu ne yapıyor ki? Bunda ne değişiyor? Bu herhalde daha güçlü, ondan daha fazla canı var. Bunlar iyilerden tabii arkadaşlar. Zombi. Direkt zombi bu normal. Bakın kafasındakini görüyorsunuz. Şöyle saldırıyor. Bu da arkası olmayan normal <laughs> zombi. <sighs> Kaç dakika olmuş? 17 dakika. Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter bir mod tanıtımında. Bir sonraki Oyun Manyağı videosuyla görüşmek üzere. Ben Yusuf. Hoşça kalın. Bizde kalın.